Merhaba arkadaşlar. Bugün size foldable notebook ve tablet standını tanıtacağım. Foldable LS 10 modeli 18 inç boyutunda. Laptoplar ve tabletler için bayağı avantajlı bir ürün kullanımı. 6 kademe ayarlanabilir özelliği var. 40 dereceden 15 dereceye kadar ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hem laptopunuzu hem de tabletinizi bunda kullanabilirsiniz. Laptoplarda 15.6 inçe kadar destekliyor arkadaşlar. Garanti olarak da Sub-Zero garantisiyle garanti kapsamında arkadaşlar. Ayarlanabilir, katlanabilir dizüstü LaptopStandı. Alüminyum bir özelliği var. Kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Güzel bir kılıfın içinde çıkıyor arkadaşlar. Ürünümüz bu. Petli tarafı bize gelecek şekilde kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Bunu dışarı doğru çektiğimizde maksimum ayarlarda ayarlanıyor arkadaşlar. İçeri doğru ittiğimiz zaman da tabletlerimiz veya telefonumuz için de bu şekilde de kullanabiliriz arkadaşlar. Öncelikle şu arka tarafında gördüğünüz yerden derecelerini ayarlıyoruz. Buradan bu şekilde kendimize göre de ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi laptopumuzu standımıza koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fevkalade oldu. İsterseniz bunu alttaki derece kısımlarından da biraz daha yatık vaziyette de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde.
Gayet kullanışlı ve pratik. Evet. Şimdi de tabletimiz için ayarlamayı göstereceğim. Bunu içe doğru kapatıyoruz. Tabletimizin büyüklüğüne göre bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda tablet standı olarak da kullanabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz de telefon içinde kullanabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bayağı kullanışlı ve pratik. Metal olması uzun ömürlü olmasını sağlar. Birçoğu piyasada satılanların plastik ömrü uzun olmaz. Ayrıca bunun bir güzel avantajı da gördüğünüz gibi muhafaza petlerinin de yapıştırılık olarak gelmesi sizi birçok sıkıntıdan, dertten de kurtarmış olacak. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.